C H P Ekonomi Masası T V'den herkese merhaba. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. C H P yirmi dördüncü dönem İzmir Milletvekili Sayın Rahmi Aşkın Türeli bizimle beraber. Efendim hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi Aşkın Bey'le neden beraberiz bu yayında? Çünkü Aşkın Bey bize vatandaşın parasını bir şekilde hala hali hazırda almakta olan bir sistemi anlatacak ve bir de çok daha büyük bir ölçüde bir e, kaynak transferi, bir rant transferi, bir hortumlama, vatandaşın adeta parasına bir çökme projesini anlatacak. Tabii ilk soracağım, hali hazırda her saniye, her dakika, her saat cebimizi boşaltan bir sorun. O da ne? Tabii ki zamlar. Efendim zamlar yapıldı elektriğe, doğalgaza. İşte elektriğe yüzde on beş zam yapıldı ve ben bakıyorum son üç buçuk yılda elektriğin fiyatı yüzde yüz yirmi iki artmış. İşte sanayi tipi doğalgaza zam yapıldı yüzde yirmi, konutlara yüzde on iki. Bütün bunların e, üreticilere ve tüketicilere ne gibi etkisi olacak?
E, tabii e, bu zamlar e, direkt olarak öncelikle e, hane halklarını, tüketicileri etkileyecek. E, bu elektriğe, doğalgaza verdikleri para, e, faturaları şişecek.
Evet.
Siz de güzel söylediniz. E, son e, yılbaşından bu yana elektriğe iki zam yapılmış, toplamı yüzde yirmi iki. Yani ilk altı ayda yüzde yirmi iki çok yüksek bir rakam. Şimdi biliyorsunuz gene zam artışlar düşünülüyor. İşte yüzde üç gibi bir artış veriliyor e, memura, işçiye, emekliye. İşte onun sonrasında enflasyon farkı falan var ama hiçbir şekilde e, bunlar onu telafi etmeye yeterli değil. Tabii bu aynı zamanda da enflasyonu ciddi olarak yukarıya doğru çekecek. Şu andaki enflasyon Mayıs ayı itibarıyla e, yıllık enflasyon yüzde on altı nokta elli dokuz, yüzde on altı. <clears throat> Tabii bu rakamların güvenilirliğine ilişkin kamuoyunda çok ciddi kuşkular var. Biliyorsunuz alternatif hesaplamalar var. Aslında gerçek enflasyonun çok daha bunun ötesinde olduğu, TÜİK'in rakamlarla oynadığına ilişkin kamuoyunda genel bir e, konsensus oluşmuş durumda. E, diğer taraftan tabii üretici fiyatları, yurt dışı üretici fiyatları da etkili. Üretici ve tüketici fiyatları birbirleriyle ilişkili. Üreticilerin e, on iki aylık enflasyonları ise yüzde otuz sekiz nokta otuz üç olmuş. Bakın yüzde on altı buçuk e, tüketici enflasyonu, yani tüketiciye yansıyan TÜİK'in rakamları üzerinden konuşuyorum. Üreticiye geldiğimde yüzde otuz sekiz buçuk, yani yirmi iki puan fark var arada, iki katından daha fazla. Bu da şu demektir ki üreticinin, üretim, mal ve hizmet üretenlerin maliyetleri ciddi oranda, e, anlamda artıyor, artmış. Şimdi bu zamlarla yeniden tekrar artmaya devam ediyor.
Zaten buradaki üretici fiyatlarıyla tüketici fiyatları arasındaki bu makasın açılmasının, üretici fiyatlarının çok yüksek olması zaten enflasyon için çok ciddi bir risk oluşturuyordu enflasyonun yukarıya çıkışı açısından. Bunun alt detayına baktığımızda da yurt içi üretici fiyatlarının tabii e, para mallarında yüzde kırk sekizlik bir e, artış olmuş. Enerjide de yüzde kırk üçlük bir artış. Yani bunlar çok yüksek artışlar. Dediğim gibi tüketici fiyatlarına da zaman içinde yansıyacak ve sonuçta e, yaşam refah açısından da baktığımızda e, bugün özellikle e, dar gelirli, orta gelirli grubun yaşamları e, çok daha sıkıntıya girecek.
Evet. Efendim, e, ikinci sorum da şu. Bu birinci anlattığınız mekanizma, işte dediniz, e, yaşamımız daha çok sıkıntıya girecek. Böyle bir enflasyon fırtınası e, üzerimizde zaten esiyor. İkinci nokta da şu, önümüzdeki dönemde bizi fakirleştirecek, maliyenin dengesini alt üst edecek bir proje. Kanal İstanbul projesi var. Bu projeyle ilgili Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, bu projeye katılacaklara ikazları oldu. Ondan sonra e, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu sizden söke söke alırlar dedi. Böyle bir diyalog yaşandı. Şimdi nedir bu projenin aslı aslında? Neden A K P bunda ısrar ediyor? Ne projesidir bu? Gerçekten e, orada hayatımızı kolaylaştıracak bir proje mi bu?
Bu bir rant projesidir. Bu hiçbir şekilde bu ülkenin ihtiyacı olan kaynaklarımızı yönlendirebileceğimiz bir proje değil. Bir kere baştan bunu söyleyelim. Ee, burada tabii gerekçe e, baktığımız zaman hükümet kanadı, iktidar kanadından gerekçe e, şu, işte İstanbul e, Boğazı'nın gemi trafiğini taşımak için yetersiz olduğu ve Boğaz'da kazaların olduğu, onun için de yeni bir e, kanalın yapılmak istendiği konuşuluyor. Bir kere şunu söyleyelim, bu yeni yapılacak olan kanal hem İstanbul Boğazı'ndan daha uzun, hem en olarak genişlik olarak daha dar, hem de daha sığ. Yani İstanbul Boğazı'nın hiçbir şekilde yerine geçebilecek bir şey, kanal değil yani. Zaten ortada bir boğaz var, ayrıca bir kanal ihtiyacı da yok Türkiye'nin. Yani esas işte konuştuğumuz noktadaki bu rant projesinin ol- olması bu buradan ortaya, buradan kaynaklanıyor, ortaya çıkıyor. Şimdi burada da e, bu iktidarın gerekçeleri vardı. İşte dediler ki en son Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Yılda kırk beş bin gemi geçiyormuş son olarak e, bu yıl içinde. iki bin elli yılında da bu yetmiş sekiz bin bini bulacak diyor. Halbuki rakamlara baktığımızda öyle değil. Tam tersine artmıyor. Boğaz'dan geçen gemi sayısı azalıyor. E, nitekim iki bin altı yılında e, elli altı bin altı yüz altıymış. iki bin yirmi yılında otuz sekiz bin dört yüz dörde düşmüş. yüzde otuzluk bir düşüş var.
Yani özellikle bu enerji hatlarının, e, petrol e, boru hatları olması, bir taraftan Rusya'nın ticaretinde daha çok yukarı Baltık Denizi gibi başka rotaları kullanmış olması da bunda etkili. Yani gemi sayısında bir artış yok. Bu anlamda bu geleceğe ilişkin yaptıkları bu projeksiyon iki bin elli yılında yetmiş sekiz bin, tam tersi belki otuz sekiz, belki otuz binlere düşecek. Hiçbir şekilde böyle bir artış eğilimi yok. Son on beş yılda baktığımızda düzenli olarak azalma eğilimi var. Diğer taraftan son yıllarda bak, özellikle iki bin beş sonrasında baktığınızda Boğaz'da hemen hemen ciddi bir ölümle sonuçlanan kaza yok. Bir kısım kazalar var. Yılda yaklaşık yirmi civarında kaza oluyor. Onlar da daha çok seyir hatalarından ya da işte gemi arızaları, dümen kilitlenmesi gibi hatalardan kaynaklı. Bu anlamda yani burada yapılacak olan kanalın burada bunları çözmesi gibi bir şey söz konusu değil. Zaten bir kaza yok. İstanbul Boğazı son derece geçerli. Ayrıca Montreux Sözleşmesi'ne göre de biliyorsunuz bütün gemiler e, serbestçe Boğaz'dan geçebilirler. Onları alıp da Kanal İstanbul'a yönlendirecek, yönlendirebilecek bir şey yok. Diğer taraftan şunu söylemek lazım. Bu Kanal İstanbul yapılsa dahi dediğim gibi e, büyük tankerler hem Montreux Sözleşmesi gereği gene Boğaz'dan geçmeye devam edecek, hem de yeni yapılacak olan kanalın işte dışarıya yansıyan, yani konuşulan e, ölçekleri, fizibilitelerinde e, şeyinin derinliğinin yirmi bir metre olduğu söyleniyor. Oysa bugün biliyoruz ki büyük yük gemileri, büyük tankerlerin hepsinin su altındaki derinliği yirmi bir yirmi beş metre civarında. Otomatikman büyük gemiler gene hiçbir şekilde Kanal İstanbul'dan geçemeyecek. E, dar olarak bir de dar aynı zamanda yaklaşık işte iki yüz elli üç yüz metre civarında. E, Boğaz'ın genişliği, Boğaz'ın e, en dar yerinde bile genişliği yedi yüz metre, altı yüz doksan sekiz metre. Yani böyle bir şeyde gene büyük tankerler, gemilerin hepsi Boğaz'ı tercih edecek. Bu anlamda Kanal İstanbul'dan en fazla işte küçük gemiler geçebilir. O da dediğim gibi yani böyle bir gerekçenin yanlış olduğunu ortaya koyuyor. O zaman gerekçe nedir? O zaman gerekçe ranttır. Bu, bu, bu Kanal İstanbul projesi bir rant projesidir. Öncelikle bunun zaten güzergahının nereden geçeceği İstanbul içinde belli olmadan, belli olduktan sonra da ve belli olmadan olduğunu da görüyoruz. Yani şeyde de basında da buna ilişkin yazıları okuyoruz. Bir kısım ara araziler satın alınmış. Belli kişiler tarafından, yatırımcılar, spekülatörler ne dersek buna ilişkin zaten yani buradaki bir rant aslında bir anlamda şu anda alınmış durumda. Onu söyleyelim. İkinci olarak böyle bir proje yapılacaksa bunu kimler yapacak, nasıl yapacak ve kimler işletecek? Orada da gene son dönemde bu kamu özel işbirliği projelerine baktığımız zaman beş tane firmanın ismini duyuyoruz. Hemen hemen bütün projelerin altında bunlar var. O zaman kazanacak olan bu, o oradaki Kanal İstanbul güzergahındaki arazileri kapatanlar, bu projeleri yapacak olanlar bu rant projesinden yararlanacak.
Evet.
Evet, buyurun.
E, son olarak böyle e, yayının sonuna doğru benim kafamda bir soru var. Onu sormak istiyorum. Şimdi bazı iktisatçılar da diyor ki aslında bu kanalla yapılması gereken, hani siz çok güzel anlattınız. Bunun öyle anlatıldığı gibi bir gerekçelere ihtiyacı yok. E, yani Türkiye'nin e, deniz geçişi açısından. E, acaba kamu harcamalarını artırarak şu an durgunluğa girmiş ekonomiyi canlandırma gibi bir durum olabilir mi burada?
Şimdi şöyle, e, biliyorsunuz Türkiye ekonomisi e, son bütçe açığı veriyor. Yani bu sene için öngörülen bütçe açığı iki yüz kırk beş milyar Türk lirası. Aynı şekilde cari işlemler açığı veriyor. Yani kaynak fazlası olan değil, kaynak açığı olan bir ülke burası. Yani burada e, bir, birkaç şey daha söyleyeyim bununla ilgili. Mesela en son bu fizibilitesi, sonuçta bir kanal varsa bunun bir fizibilitesi, çok ayrıntılı bir fizibilitesi olması gerekiyor. Sosyal, mali, ekonomik, teknik ne var, nerelerde neler yapılacak, hangi yatırımlar mesela. O konuda da kamuoyunda bir netlik yok. Mesela yatırım maliyeti ne kadar olacağı konusu tartışılıyor. iki bin on sekiz yılında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı yirmi milyar, milyar dolar demiş, dolar cinsinde. Şimdiki paraya çevirsek yüz yetmiş beş milyar lirası. Fakat sonra ÇED raporlarında işte son yıllarda bir altmış milyar, yetmiş beş milyar gibi rakamlar, T L bunlar, T L'ye çevirdiler bu sefer. En sonda son açıklanan rakam Cumhurbaşkanı tarafından da yetmiş milyar lirası. Bunu dolara çevirdiğimizde sekiz milyar dolar. E sen üç yıl önce kendileri yirmi milyar dolar diyordu, şimdi sekiz milyar dolar. Yani burada zaten bir terslik var dolara. Yani e, diğer taraftan e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir şey var. Bu konuya ilişkin çok kapsamlı. Kamuoyundaki bu konuyla ilgili meslek odaları, akademisyenler, değişik kesimlerle toplantılar var. Orada ortaya çıkan rakam ise e, altmış beş milyar dolar. Yani beş yüz altmış beş milyar Türk lirası şu an. Yani burada tabii şu var. Bunun birçok yatırımın boyutu olacak. Bir kere kanal inşaatı yapılacak, beton betonlanacak, kazılacak, betonlanacak, hafriyatlar taşınacak. Sonra köprüler yapılacak üstüne, sekiz köprüden bahsediliyor. Yol, otoyol bağlantıları var. Elektrik, doğalgaz, su dağıtım hatları, onların kanal altına alınması gerekiyor. İstanbul'u üçe bölüyorsun.
Evet.
Üç ayrı İstanbul oluşuyor. Yine o bölgede varsa hala arazi kamulaştırma giderleri olacak. Yani bütün bunların hepsine baktığınızda çok büyük bir şey. Bunu devletin, kamunun yapması mümkün değil. Bu para yok. E yap, iş, yap işlet devlet gibi bu kamu özel işbirliği modeliyle yapsanız e ne olacak, nasıl yapacak? Oradan geçiş bir kere garanti değil. İstediği, yani Boğaz'dan geçmeye devam edecek gemiler. Onları Kanal İstanbul'a yönlendirecek, zorlayacak bir mekanizma yok. E oradan geçişlere çok yüksek ücretler yok.
Yani yüksek ücret koyarsanız zaten Boğaz'dan geçmeye devam ederler. O zaman nasıl olacak bunun finansmanı? O zaman gene anlaşılıyor ki bu kamu özel işbirliği modelindeki gibi otoyoldan, köprüden geçseniz de geçmeseniz de araç garantisi, hava yolunda yolcu uçuş garantisi, hastanede yatış, yatak garantisi gibi takım garantiler verilecek. O gene hepimizin cebinden çıkacak. Bakın eski Deli Dumrul hikayesinde bile Deli Dumrul köprünün başını tutar, gelenden geçenden para alır. Burada geçmenize gerek yok bu köprülerden. Türkiye'nin her yerinde yaşayan yurttaşlarımız sonuç itibarıyla bütün bu şeyleri, verilmiş hazine garantileri, garanti ödemelerinin hepsini tıkır tıkır ödüyor. Bunlar bizim vergilerimizle veriliyor. Son bir noktaya daha değineyim. Bu ÇED raporları, bu proje alanlarının, bakın şu andaki Kanal İstanbul'un yapılacağı proje alanının yüzde ellisi tarım alanı. Hala ekili alanlar. Yüzde yirmisi çayır, mera, ormanlık alan. Su havzaları var burada. Bütün İstanbul'u, İstanbul'un, İstanbul'da yaşayan vatandaşların su ihtiyacını karşılayacak bunların hepsi yok olacak. Çevreye verecekleri zararlar var. Bu ÇED raporlarında doğru dürüst bir depreme ilişkin bir şey, analiz yapılmamış. Zaten ÇED raporunu bir özel firmaya yaptırmışlar. Ondan sonra da bunu kabul etmişler. Bunun üzerine bir tartışma yok. Savunma amacıyla savunmada sıkıntı çıkabileceği söyleniyor. Çünkü Trakya ile şeyin arasını e, açan bir yapı. Yani nereden bakarsanız bakın, hele bu büyük projelerin e, çok iyi tartışılması, en ince ayrıntısına kadar ayrıntılandırılması, gerekirse yıllarca sürecek bir e, araştırma, inceleme süreçlerinin, fizibilitelerin yapılmasına ihtiyaç var. Diğer taraftan bu projelerde vatandaşın, bu ülkede yaşayan insanların hem Türkiye'de hem İstanbul'daki bir öncelikli ama bu Türkiye'yi de ilgilendireceği için tüm ülkede yaşayan vatandaşların rızasının alınması gerekiyor. Ben yaptım oldu diye bir şey söz konusu değil. Sonuç itibariyle bu ülkenin kaynaklarını bu ülkenin ihtiyaçları için karşılamak zorundasınız. Bu ülkede işsizlik, e, işsiz sayısı on milyon kişilere e, ulaşmışken, esnaf, e, KOBİ'ler kan ağlarken, yoksulluk artmışken bu ülkede Türkiye'nin ihtiyacı bu kesimlerin e, yatırımı, üretimi yeniden e, egemen kılacak bir modeli tekrar e, Türkiye ekonomisinin gündemine getirmek. Yani böyle bir proje için gerekçeler yeterli değildir. Projeye ilişkin gerekli hiçbir inceleme, araştırma yapılmamıştır. Kamuoyunda hiçbir şeffaflık, açıklık yoktur. Kamuoyu şeyin, toplumun rızası alınmamıştır. En sonunda Cumhurbaşkanı'nda bu proje olur söke söke bunu alırlar demek ne demek? O zaman niye böyle bir projenin altına imza atıyorsun? Bu ülkenin geleceğidir. Bugün bu ülkede yaşayan bizlerin ve gelecek kuşakların hepsini borç altına sokan bir uygulamadır bu. Böyle bir şey Kanal İstanbul hiçbir şekilde yapılabilir değil. Bundan derhal vazgeçilmesi gerekir. Bakın Osmanlı İmparatorluğu döneminde Hatırlarsınız işte e, Kırım Savaşı'nda bir ciddi bir borçlanma başlamıştır. Ondan sonra borçlanma Türkiye'yi Düyun-u Umumiye'ye kadar götürmüştür. Ve burada alınan borçların bir kısmı da o dönemde saray yapımlarına harcandığını biliyoruz. Türkiye'nin israfa tahammülü yok. Türkiye'nin kaynaklarını doğru kullanmaya ihtiyaç var. Doğru önceliklere, bir doğru yatırımların yapılmasına, vatandaşın kamu hizmetlerini, eğitimi, sağlığı daha kaliteli, nitelikli alabileceği bir yapıya, istihdamı arttıracak bir takım projelerin, yatırımların gündeme getirilmesine ihtiyaç var. Böyle bir proje doğru bir proje değildir. Bu rant projesidir. Bir kısım kesimlere ülke kaynaklarının aktarılmasıdır. Ama bu böyle bir şey hiçbir şekilde kabul edilebilir değil. O yüzden hem Cumhuriyet Halk Partisi hem onun dışındaki diğer partilerden de açıklamalar yapıldı. Bu projeye şey Türkiye hemen hemen vatandaşlarımıza baktığında büyük ölçüde karşıdır. Bundan derhal vazgeçilmelidir. Eğer böyle bir projeye başlanırsa da buna ilişkin ödemeler yapılacak, yapılmayacak. Bunu da bilmesi gerekiyor. Bu projenin altına hem bunu finanse edecek olan kurumların, finans kurumlarının hem de aynı şekilde bunu yapacak olan kişiler de onu bunu bilmeli. Bu, bu açıklamalar o açıdan önemlidir. Yani böyle bir projeye Türkiye'nin verecek bir kuruş, bir kuruş dahi parası yoktur.
Efendim, bu kadar güzel bir özet olamazdı. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Diğer yayınlarda görüşmek üzere.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederim.